Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki öğrencilere 1200 TL burs veriliyor dedik. Geçen birkaç gün önce attığımız videoda, o videonun ikincisi aslında bu. Bu videoda da ayrıntıları aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız da hemen videomuza geçelim. Şimdi 1200 TL'yi Ahbap veriyor arkadaşlar. Ahbap biliyorsunuz ki zaten deprem zamanında da bayağı bir gündeme gelen bir zaten yardım yeri aslında. Şimdi ben sizlere bir link bırakacağım aşağıya, onu söyleyeyim. O linkten siteye kaydolacaksınız. İşte e-postanızla, isminizle, soy isminizle siteye kaydolduktan sonra zaten başvuru yerleri var. İşte üniversite öğrencisi için ayrı başvuru, işte burs için ayrı başvuru vesaire. Başvurular için ayrı ayrı sekmeler var. Oradan herhangi birine tıklayacaksınız. Bu arada başvuruların bazıları bitmiş, yani dolmuş. Bazıları halen daha açık. O yüzden şunu söylemem gerekiyor. Şu anda açık olabilir. Yani bazıları kapanmış olabilir başvurular ama birkaç ay sonra bu başvurular tekrardan açılabilir. Zaten Ahbap da oraya şu anda işte şu kadar öğrenci başvuru yaptı, onlar inceleniyor. Onlar incelendikten sonra yeni bir başvuru açılabilir. O yüzden dediğim gibi siz siteye kaydolun. Zaten haberdar edin kısmına tıklayın ki başvurular açıldığında size haber gelsin. Siz de ilk başvuranlardan biri olun. Bu önemli. Zaten dediğimiz gibi Ahbap bilinir bir platform diyelim biz ona. Dediğimiz gibi. O yüzden buradan faydalanabilirsiniz aslında. Tabii ki sizlere biz yeni gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Tabii ki bu burslardan üniversite dahil tüm öğrencilerimiz faydalanabiliyor. Lise olsun, ortaokul olsun, onu da söylemekte fayda var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.